Durumu nasıl?
Çok kan kaybetmiş. Acil ameliyata alacağız.
İyi olacaksın amcaoğlu. İyi olacaksın.
İyi olacaksın Fırat abi. İyi olacaksın. Dayan Fırat abi, dayan. Abi ya ona bir şey olursa?
Olmayacak. İyileşecek. İyileşecek.
Ona bunu kim yaptı abi? O mu?
Evet. Cevahir yaptı. Hiç şüphem yok. Ama yerin dibine de girse de bulacağım onu. Bunun hesabını verecek. Fırat'ın iyi olduğundan emin olalım da gerisi kolay. Dediğimi yaptınız mı?
Yaptık ağam. Emriniz üzere konakta güvenliği arttırdık.
Kimse öğrenmedi değil mi?
Henüz kimsenin haberi yok.
Tamam. Konakta kuş uçmayacak. Eğer bir aksilik olursa hesabını sizden sorarım ona göre. Hadi.
Fırat abinin telefonu.
Eli kulağındadır. Şimdi Baran'ımla Cihan'ın Fırat'ı tutup getirirler. Nihayet şu mübarek sofrada hep birlikte oturacağız. Artık ölsem de gam yemem.
Ailemiz tehdit altındayken bir arada olmamız en doğrusu. Gerisi sonra konuşulur.
Hala açmıyor mu?
Açmıyor. Bir Baran abi mi arasın acaba?
Arıyorum ama açmıyor. Çalıyor çalıyor kapanıyor.
Efendim oğlum. Sizi bekliyoruz. Nerede kaldınız?
Kudret Baba? Bir şey mi olmuş?
Yüzün değişti oğlum, ne oldu?
Kızım Baran seninle konuşmak istiyor.
Efendim Baran?
Dilan, Fırat yaralandı. Acil ameliyata aldılar.
Peki durumu nasıl?
Durumu ciddi.
Hangi hastanedesiniz?
Babam biliyor.
Acil ameliyat.
Ne?
Aileyi getirecek ama sen konakta kalıyorsun.
Hayır, ben de ailemin yanında olacağım. Bu zor durumu birlikte atlatacağız.
Evet. Atlatacağız. Fırat iyi olacak. Fırat'la birlikte biz de iyileşeceğiz. Her şey düzelecek. Sen sakın üzülme.
Bir de senin yüzünden diyor ya. Şimdi de dengesiz ben oldum. Yok her gün başka bir Yasmin çıkıyormuş da karşısına. Yok işte ne yapacağını bilemiyormuş da. Cümlelere bak. Bir gün kar yağdırıyormuşum, bir gün fırtına estiriyormuşum. Bak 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 bak. Laflara bak ya. Bir de şair kesildi benim başıma. Allah'ım yarabbim. Bir de gitmiş, gül almış gelmiş. Ama yemezler canım, yemezler. Bir kere göreceğimi gördüm ben. Sen git Selmacığınla mutlu ol. Küçük şey.
Herkese mavi boncuk dağıtıyorsun dedi ya. Yok Selma'yla bir yola çıkmışım bilmem ne. Daha neler. Kız bana bunları gerçekten söyledi mi? Yoksa ben hayal mi gördüm? Ne demek istedi şimdi bu ya?
Yasmin! Yasmin aç konuşacağız Yasmin. Yasmin!
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne istiyorsun yine?
Sen az önce bana ne söyledin? He? Selma falan neyi mi yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir şey ima etmeye çalışmadım ki. Gayet açık konuştum aslında.
Tamam. İyi ama ben anlamadım.
Boş ver ya. Anlamayıver ha. Bazen benim de anlamadığım şeyler oluyor hayatta. Mesela senin neden iki kızla birden aynı anda gönül eğlendirdiğin gibi.
Bak Yasmin, bana az önce de aynı şeyi söyledin. Nereden uydurdun bunu ya? Öyle iki kız falan yok. Beni böyle itham edemezsin sen.
Ederim, tamam mı? Gözlerimle gördüm. Gözlerime mi inanayım yoksa sana mı? Şimdi rahat bırak beni.
Ne gördün ya? Ne gördün Yasmin? Aç kapıyı.
Ya ne var ne?
Böyle ortaya bir şey atıp kaçamazsın. He? Ne gördün ya? Ne gördün? Ne yapmışım ben söyle.
Sen gayet iyi bilirsin aslında, ha?
Ya ben ne biliyorum ya? Ben ne biliyorum? Bana açık konuş Yasmin. Ben ne biliyorum?
Selmacığına sorsana ha? O anlatır sana neyi bilip bilmediğini.
Kim bilir neyi yanlış anladın ya.
Ayrıca o kapı öyle kapatılmaz, tamam mı? Böyle kapatılır.
Bakalım neymiş bu işin aslı. Öğrenirim ben nasıl olsa.
Abi.
Söyle aslanım.
Fırat abim iyi olacak mı?
İyi olacak tabii. Güçlüdür Fırat. Merak etme.
Affet ne olur.
Sen o gün, sen o gün beni öldüremedin belki ama benim Fırat abimi öldürdün. O gün, o gün çok ağır konuştum abi. Keşke yapmasaydım. Affet dedi. Keşke affetseydim.
Bunların olacağını bilemezsin ki.
Abi, ya bir şey olursa ona? Ya ölürse? Ben bu vicdan azabıyla nasıl yaşarım?
Sakın. Fırat ölmeyecek. Umudumuzu kaybetmek yok Cihan. Tamam mı?
Fırat. Fırat o nasıl, o nasıl iyi mi?
İyi olacak. İyi olacak Fırat abi.
Oğlum bir haber var mı? Çocuklar.
Şu an ameliyatta.
Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Ben sizin için bir oda ayarlattım. Hadi oraya geçelim.
Ben, ben bir yere gitmem. Ben de Gül'le kalırım.
Dilan.
Tamam. Hadi biz geçelim. Geç baba. Hadi babaanne.